Merhaba sevgili doğa sever dostlarım. İlk videomuzda doğada karşılaşabileceğimiz en tehlikeli yabani otlardan bahsetmiştik. Bu videoda da hiç değinmediğimiz ama en az onlar kadar riskli olan yeni bitkileri anlatacağız. Bazıları dokununca yakıyor, bazıları bizi aldatıyor, bazıları ise çayı bile yapıldığında ölümcül olabiliyor. İşte değerli dostlar, doğada uzak durmamız gereken tehlikeli bitkilerden ilki acı filiz veya kurt boğan otu. Görmüş olduğunuz mavi mor renkli çiçekleriyle tanıyabiliriz. Bu bitki kök kısmı çok zehirli. Yine yaprak ve çiçek kısımları da zehirli. Deri teması bile uyuşmaya sebep olabilir. Bu nedenle kalp ritim bozukluğu, ani tansiyon düşmesi ve solunum durması gibi durumlarda etki gösterir. Bu bitkiyi tükettiğimiz anda özellikle kökü çok zehirli. Değerli dostlar, doğada bulunan bu görkemli çiçeğiyle kurtboğan bitkisinden de uzak durmak gerekiyor. Yüksük otu, bu da çok güzel mor pembe çiçekleri mevcut ve bu yüzden süs bitkisi olarak kullanılır. Park ve bahçelerde de çokça kullanılır. Ancak bu bitki kalp ritmini doğrudan etkileyen güçlü toksinler içerir. Herhangi bir şekilde az miktarda da olsa tüketildiğinde kalp durmasına sebep olacak kadar tehlikeli. Çayı kesinlikle yapılmaz, kurutulmuş hali bile zehirli. Bu nedenle ilaç sanayinde kontrollü, modern tıpta kullanılıyor. Halk hekimliğinde kesinlikle kullanılmayan bir bitki, uzak durmak lazım. Zakkum bitkisi de yine park ve bahçelerde, yol kenarlarında süs bitkisi olarak kullanılan ağaç formunda bir bitki. Bu bitkinin beyaz ve pembe renkli çiçekleri zehirli. Kesinlikle uzak durulmalı. Yaprağı, dalı, çiçeği ve en önemlisi de yakıldığında ortaya çıkan dumanı tam bir zehir. Bu nedenle bu bitkiden uzak durmak gerekiyor ve özellikle kesinlikle yakılmaması gerekiyor. Kalp ve sinir sistemini de etkileyen bir özellikte. Yine arkadaşlar ada soğanı dediğimiz özellikle deniz kıyısına yakın yerlerde ve biraz yükseltili olan bölgelerde bu bitkiyi görmek mümkün. Oldukça iri yapılı çiçekler oluşturur. Daha sonra iri yapraklar ve yine görkemli iri yapılı soğanlar oluşturur. Bu soğanlar çok zehirlidir arkadaşlar. Kalp kasını etkiler. Hayvanlar için de ölümcül bir etkiye sahip. İşte kesinlikle bu bitkinin toprağın kısmen yüzeyine çıkmış soğanlarını kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor. Zehirlilik özelliği son derece etkili. Yine arkadaşlar katır kuyruğu veya eşek baklası denen bir bitki. Akasya formunda bu bitki de fasulyeye benzer baklalar oluşturuyor. Ama bu baklalar tamamen zehirli. Tohumları sinir sistemini felç edecek kadar etkili.
Ve fasulyeye benzediği için toplanıp tüketilebilir. İşte gördüğünüz yaprak, çiçek ve meyve özellikleriyle bu bitkiden de mutlaka uzak durun. Diğer bir bitkimiz sütleyen otu. Doğada en çok bulunan bitkilerden birisi. Bu bitkinin içerisinde de süt kıvamında bir öz su bulunuyor ve bu öz su cildi tahriş ediyor. Özellikle göze geldiğinde çok büyük ciddi sorunlara sebep olur. Bu nedenle bu bitkiden de uzak durmak gerekiyor. Gördüğünüz bu bitkide görkemli yapısıyla melekler borusu veya borazan çiçeği park ve bahçelerde çokça tercih edilir. Oldukça büyük yapılı çiçekler oluşturur ki bu çiçekler görkemlidir. Ancak kesinlikle tüketilmemeli. Tüketildiğinde halüsinasyona sebep olacak etkiler gösterir ve zihin bulanıklığını tetikler. Bu nedenle bu bitkiden de uzak durmak gerekiyor. Yine arkadaşlar doğal alanlarda bulunan sarı renkli ve üzeri kahverengi lekeyle belirlenmiş görkemli bir çiçek şeklinde ban otu. Ban otu da çok zehirli değil ama tüketildiğinde halüsinasyona sebep olur ve yine zihin bulanıklığı oluşturur. Bu nedenle bu bitki de ağır kokusundan da kaynaklı olarak kesinlikle tüketilmemeli. Son bitkimiz acı kavun bitkisi. Acı kavun bitkisi Ebu Cehil karpuzu veya eşek hıyarı olarak da bilinir. Doğada özellikle taşlık ve kuraklı alanlarda çıkar ve üzeri pütürlü yuvarlak meyveler oluşturur. Bu meyveler içerisinde bir sıvı mevcut ki bu sıvı çok zehirli. Göze geldiğinde veya cilde geldiğinde tahrişe sebep olur. Bitkinin tıbbi kullanımı da var halk arasında sinüzit tedavisi için, ancak çok az miktarlarda ve az dozlarda kullanılıyor. Fazla kullanıldığında ciddi hasarlara sebep olur, hatta ölüme kadar götürebilir. İşte Ebu Cehil karpuzu veya acı kavun da bu şekilde değerli dostlar. Doğada bugün uzak durmamız gereken 10 bitkinin ikinci videosunu da sizlere sunduk. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.